Merhabalar, Gülhan Özüm ben. Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı olarak Bayrampaşa Kolan Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugün size histeroskopi ile ilgili genel bilgilendirme yapacağım. Histeroskopi ameliyatı nedir? Nasıl yapılır? Histeroskopi ameliyatı kamera yardımıyla rahim içine bakaraktan tanı koyduğumuz ve aynı zamanda tedavi sağlayabildiğimiz ameliyatlarımızdan bir tanesidir. Histeroskopi ameliyatları ameliyathanede genel anestezi altında steril şartlarda yapılır. Ameliyat süresi ortalama 30 dakikadır. Basınçlı sıvıyı rahim içine vererekten kendimize görüş alanı sağlıyoruz ve bu sayede hem görerekten tanıyı koyabiliyoruz ve aynı zamanda da aynı seansta da tedavi sağlama şansımız olabiliyor. Histeroskopi ameliyatları bayanlarda adet bitim dönemlerinde yapılır. Ama adetten sonraki 10 günlük bir periyoda da yine yapılabilen ameliyatlardan bir tanesidir. Burada hasta ameliyatı kime yaparızdan ziyade öncelikle kime yapmamamız gerektiği konusunda vurgu yapmak istiyorum. Çünkü genital bölge enfeksiyonu olan hastalarda enfeksiyon döneminde eğer biz bu ameliyatı yaparsak enfeksiyon tüm vücuda yayılabilir ve hastalarda ciddi sonuçlara sebebiyet verebilir. O yüzden histeroskopi ameliyatını kesinlikle enfeksiyon döneminde yapmamamız gerekir. Onun dışında diğer hastalarımıza adet bitiminden sonraki 10 günlük bir periyodu çok rahat yaptığımız ameliyatlardan bir tanesidir. Biz histeroskopi ameliyatlarını en çok kanama problemi olan hastalarda yapıyoruz. Yoğun kanamaları olan, uzun süren kanamaları olan, sürekli lekelenmesi olan hastalarda mutlaka rahim içinde kamerayla inceleyerekten hem tanı sağlayabiliyor ve aynı zamanda tedavi de sağlayabiliyoruz. Bu problem olan hastalarda bizim en çok karşılaştığımız patolojilerden bir tanesi miyom, bir tanesi de polip dediğimiz rahim içi oluşumlardır. Yine tekrarlayan düşü olan hastalarda bu ameliyatı çok sık olaraktan yapmaktayız. Çocuk sahibi olmak isteyen ama gebe kalamayan infertil hasta grubunda da yine bu ameliyatı çok sık olarak sağlamaktayız. Aynı seansta hem tanı koyaraktan hem de bir patoloji varsa bunu gidermekteyiz. Yine doğuştan rahim anomalisi olan hastalarımız var. Yine bunların en başında septum dediğimiz, yani halk arasında rahim içi perde olarak bilinen hastalıkları da aynı seansta hem tanısını koyup hem de tedavisini yapabilme şansımız var. Spiral taktıran hastalarda bazen spiral kaybolabiliyor ve biz bunu yine bu ameliyatlarda rahim içinde kamera sistemiyle girerekten nerede olduğunu görüp çıkartaraktan aynı seansta hem tanı hem de tedavisini sağlamış olabiliyoruz. Rahim içinde tekrarlayan işlem geçiren hastalarımızda maalesef rahim içi zarı biraz zedelenebiliyor. Ve böyle durumda rahim içinde yapışıklıklar, yani Asherman sendromu dediğimiz bazı hastalıklara sebebiyet verebiliyor. Bu hastalıkların hem tanısını hem de tedavisini biz histeroskopi ameliyatları sayesinde aynı seansta koyabiliyoruz.
Histeroskopi ameliyatında kendi özgü komplikasyonları tabii ki kaçınılmaz olarak vardır. Bunlardan en sık karşılaştığımız ilki enfeksiyon komplikasyonları, bir de ise kanama komplikasyonlarıdır. Yine perde ameliyatlarında, yani septum ameliyatlarında rahimde delinme ihtimali de olabiliyor. Ameliyatımızda sıvı yükleyerekten hastaya görüş alanı sağladığımız için sıvı yüklenmesi komplikasyonları da karşılaşabileceğimiz komplikasyonlardan bir tanesidir. O yüzden ameliyatı kısa sürede tamamlamaya çalışıyoruz. 30 dakikayı geçmemeyi planlıyoruz. Peki 30 dakikadan daha uzun sürecek ameliyatlarımız olabiliyor mu? Tabii ki onlar da olabiliyor. Böyle durumlarda ameliyatı kısa sürede sonlandırıp ikinci bir seansla ya da üçüncü bir seansla ameliyatı tamamlamayı planlıyoruz. Ameliyatımızı biz genel anestezi altında yaptığımız için kaçınılmaz olarak anesteziye bağlı komplikasyonlar da yine bu ameliyatın komplikasyonları dahilinde olabiliyor. Fakat iyi ellerde yapılan ameliyatlarda bu komplikasyonları hemen hemen hiç görmüyoruz. Ya da ola ki görsek bile yine iyi yerlerde bu komplikasyonlar da çok rahat tedavi edilebiliyor. Histeroskopi ameliyatlarımızda hastayı biz sabah yatışını yaptıktan sonra gün içinde ameliyatını tamamlayıp ve aynı gün içinde hastalarından taburcu edebiliyoruz. Taburculukta mutlaka hastaya bir ağrı kesici ve bir antibiyotik reçete ediyoruz. Yine hastayı burada bilgilendirmek çok çok önemli. Bu ameliyatlardan sonra ortalama bir hafta kadar süren bir kanama, lekelenme ya da kanlı akıntı gibi bir durum olabiliyor. Bu konuda mutlaka hastayı bilgilendirmemiz gerekir. Eğer bu bilgiyi vermezsek hasta eve gittiği zaman bir kanamayla karşılaştığı zaman bunun anormal bir şey olduğunu düşünüp stres ya da panik yapabiliyor. Ameliyattan sonraki takip sürecimiz de yine bizim için çok çok önem arz ediyor. Bu ameliyatlarda aldığımız patolojik numunelerin mutlaka sonuçlarını takip etmek durumundayız ve çoğunlukla patoloji sonuçlarımız temiz geliyor. Ama nadiren patoloji sonuçları sıkıntılı olan hastalarda olabiliyor. O yüzden patoloji takipleri çok çok önemli. Yine işlemden sonra ortalama 2-3 hafta boyunca hastaya seks yasaklıyoruz. Yine vajinaya herhangi bir uygulama yapılması, tampon kullanılması, vajinal duş yapılması da 2-3 hafta boyunca yasakladığımız davranışlardan birkaç tanesidir. Ameliyattan sonraki dönemde yoğun bir vajinal kanamanın olması, ciddi bir ağrının olması, ateşin olması, genital bölgede çok yoğun kötü kokulu bir akıntının olması istediğimiz bir durum değildir ve böyle bir durumda karşılaşan hastamızda hemen en yakın sürede doktoruna başvurmasını tavsiye ediyoruz. Bugünkü kısa konuşmamda sizi histeroskopi ile ilgili bir nebze olduğusa bilgilendirdiğimi düşünüyorum. Artık bundan sonra anlattığım şikayet olan hastalarımızı kliniğimize bekliyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.